Kalp damar tıkanıklığının aslında esas sebebi damarın içerisindeki içi kolesterol dolu plak oluşumlarıdır. Peki bu plak oluşumlarının sebebi nedir? Bunların birçok sebebi vardır. Birçok faktörlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Bu faktörlerden en önemlisi de ailesinde genetik olarak damar tıkanıklığı olmasıdır. Yani ailenizde genetik olarak damar tıkanıklığı varsa sizde de bu tarz plakların oluşmuş olma olasılığı yüksektir. İkinci en önemli faktör ise şeker hastalığıdır. Yani şeker hastalığı demek aynı zamanda damar tıkanıklığına yüksek riskin olması demektir. Yani şeker hastalarının çoğunda damar tıkanıklığı tespit edilir. Üçüncü faktör ise sigara. Sigara damar tıkanıklığını zaten tespit edildiği birçok yayınlarda biliniyor ve bu konuda birçok araştırmalar mevcuttur. Diğer bir faktör ise yüksek kolesteroldür. Yüksek kolesterolün de o plağın içerisindeki kolesterolleri artırdığı ve plağın miktarını artırdığı gösterilmiştir. Bu yüzden yüksek kolesterolün de damar tıkanıklığı yaptığı bilinmektedir. Hareketsizlik de aynı zamanda damar tıkanıklığına sebep olduğu bilinmektedir. Uzun süre spor yapan insanlarda daha az damar tıkanıklığı olduğu bilinmekle beraber çok hareketsiz kalan, yani immobil hastalarda, mobilizasyonu çok az olan hastalarda da daha çok damar tıkanıklığı olduğu tespit edilmiştir.